Bugün dünden farklı bir gün olabilir. Bugün hayallerine bir adım daha yaklaşabileceğin bir gün. Ama bu sadece senin elinde. Kendine şunu sor. Gerçekten ne istiyorum? Hangi hayatı yaşamak istiyorum? Cevabını bulduğunda tek bir şey yapmalısın. Harekete geçmek. Unutma, kimse sana başarıyı altın bir tepside sunmaz. Her büyük başarının ardında ter, gözyaşı ve bitmeyen bir azim vardır. Bugün küçük bir adım atarsan, yarın o adım bir kilometre taşına dönüşebilir. Belki yorulacaksın, belki tökezleyeceksin. Ama pes etmediğin her an seni hayaline bir adım daha yaklaştırır. Çünkü düşmek başarısızlık değildir. Başarısızlık kalkmamaktır. İçindeki güce inan, çünkü sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Ve unutma, hiçbir şey başlamadan bitmez. Başlamak için mükemmel bir zaman bekleme. Başlamak için doğru zaman, tam da şimdiki. Bugün bir karar ver, hayatını değiştirecek o ilk adımı at. Ve bir gün dönüp baktığında bu anın her şeye değdiğini göreceksin. Hayallerine inan, kendine inan, çünkü sen bunu yapabilirsin.